Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
Evet, evet efendim geldik işte Mannheim'de göbekteyiz. Ne diyor burada efendim? Bursa Kebap Evi. Bursa Kebap Evi. Evet. Eskişehir Spor. Oku bakalım ne diyor burada? Bursa Kebap Evi. Evet. Bu güzel Bursa Kebap Evi burada Mannheim'in tam göbeğinde Marktplatz'ta. Her gün böyle güzel kebaplarıyla, lezzetli yiyecekleriyle burada bakın. Bu lezzetler kaçmaz. Köz patlıcanlı Bursa kebabı, Bursa kebap mit grill. Evet, muhteşem Bursa. Bursa kebap hepsi burada fazlasıyla. Evet, ne diyoruz? Mannheim'in göbeğinde Marktplatz'a on beş Mayıs günü açılan süper bir mekan efendim. Bir güzel lezzet durağı. Bursa Kebap Evi. Bursa Kebap Evi demek kalite demek. Kalite demek Bursa Kebap Evi demek. Değil mi efendim? Ustalarıyla, güler yüzlü personeliyle dolu dolu görüyorsunuz. Maşallah. Her gün böyle burası. Hele cuma, cumartesi, pazar. Allah Allah. Tıklım tıklım. Hep aileler burada. Herkes burada. Karışık kebaplar, Bursa İskender, döner, tüm çorba çeşitleri, mangal kebaplar, tatlılar ve güler yüzlü personeliyle dört dörtlük bir mis gibi lezzet durağı. Bu güzel lezzet durağının sahipleri efendim Ispartalı Ramazan Yağcı, Bayburtlu Atilla Karataş, Malatyalı İsmet Işık, Iğdırlı Erkan Elbi, Murat Elbi idaresinde mükemmel bir restoran. Ne diyoruz? Bursa Kebap Evi.
Doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günüm bana bana geldiğin gün, gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. De get Bayburt, de get Bayburt, de geçsem de nem kaldı. Hasan Kalesi'nde anam gömleğim kaldı. O gömlektir güzel eden adamı. Mannheim'a buraya merkeze geleceksin, yiyeceksin Bursa İskender'i. Allah Allah diyeceksin. Değil mi baba?
Aynen öyle. Aynen öyle, aynen.
Nasılsın abicim, iyi misin?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olasın. on beş Mayıs'ta açıldı burası değil mi Atilla Bey?
Aynen on beş Mayıs Pazartesi günü açtık.
Efendim yetkili abimiz Bayburtlu Atilla Karataş. on beş Mayıs'ta açıldı burası.
on beş Mayıs'ta açıldı.
Ama ben nereye gitsem diyorlar ki abi ne oldu diyorum. Mannheim'de bir yer açıldı diyorlar. Allah Allah. Ulan sanki bilmiyorum. <laughs> Neresi dedim. Bursa mı diyorum. Evet nereden biliyorsun dedim. Bilmez miyim?
Bilmiyorum, oradayım.
Duymayan kalmadı dedim ya.
Aynen öyle, aynen, aynen. Çok sağ olsun. Müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Açıldığı günden beri ilgi alakaları mükemmel. Ee, biz onlar için varız. Her şey mükemmel gidiyor.
Çok güzel ya.
İnşallah daha güzel şeyler yapacağız. Daha güzel olacak.
Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Aynen.
Allah Allah.
Harika bir iş çıkardık. İnşallah devamı gelir.
Gelir gelir daha on on beş tane şube açarsın Mannheim'de.
İnşallah.
Ya da yakın çevrede Karlsruhe, Heidelberg değil mi?
İnşallah hayırlısı. Hayırlısı inşallah. İnşallah aynen öyle.
Nasıl ustalar nasıl bizim e, Iğdırlı Erkan Baba, Malatyalı İsmet Işık, Ispartalı Ramazan ağabey.
Ustalarımız iyi. Memnun ustalarımız. Türkiye'den getirdik çoğunu. Evet.
Nerede bunlar?
Aynen. Ortaklarımız. İsmet Bey gelmek üzere. Erkan Bey e, şu anda tatilde. Memlekete gitti.
Evet.
Aynen kardeşi burada.
Göster, göster, göster bunu.
Gel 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 yemekleri çekin.
Bak göster.
Şöyle.
Oh. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günüm bana bana geldiğin. Hepsi birbirinden güzel hakikaten.
Aynen öyle, aynen.
Vallahi billahi. Merhaba efendim.
Nasılsın, iyisin?
Çok sağ ol, teşekkür.
Maşallah gençleşiyorsun.
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Eyvallah. Burada nasıl lezzet nasıl?
Maşallah çok güzel. Biz Stuttgart'tan geliyoruz.
Stuttgart'tan geliyor bak bak. Stuttgart'tan geliyor.
Evet, biz Stuttgart'tan gel- güzel.
Nasıl?
Hususi buraya Bursa kebabı yemeye geldik.
Vallahi Allah'ını seveyim.
<laughs> Gerçekten de.
Allah yolunu açık etsin.
Oldu. Oldu, teşekkürler. Elinize sağlık.
Stuttgart'tan gelmiş görüyorsun değil mi?
Aynen aynen.
Herkes duymuş. Demek ki duymuş herkes. Değil mi?
Tabii tabii.
Sevgili
Fransa'dan, Fransa'dan, Avusturya'dan, Köln'den yani altı yüz yedi yüz kilometre uzaktan gelen misafirlerimiz var, müşterilerimiz var.
ne güzel. Murat, Murat kardeşim değil mi o?
Aynen öyle. Murat kardeşim, sevindim.
Murat Elbi.
Murat Elbi kardeşimiz.
Bu bizim Erkan'ın.
Erkan'ın kardeşi.
Vay vay. Merhaba yakışıklı. Gel böyle bakayım sen. Ne yapıyorsun burada şimdi?
İnsanları memnun etmek, bir ihtiyaçları var mı? Her şey yolunda mı?
Takip ediyorsun hepsini.
Takip ediyorum her şeyi.
Helal olsun sana. Yani Erkan abiyi aratmıyorsun.
Herkes memnun. Aynen öyle.
Vallahi billahi. Bir selam söyle buradan benim Iğdır'a.
Cümleten Iğdırlara herkese selamlar olsun.
Sağ olasın. Aslan kardeşim benim.
Vallahi herkesi beklerim yani İskender'ime.
Herkes gelir ya.
Herkesi beklerim.
Ne zaman ne zaman açılıyor burası onu bir söyleyeyim abi.
Abi sabah on, on gibi açıyoruz. Akşam on iki, hafta sonu bire kadar açığız.
Evet, bu da İskender'imiz. Koy abi. Görelim. Bu hamburger. Görüyoruz bak hamburgere bak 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 bak. Döner efendim.
Döner burger.
Nerelisin?
Bursa.
Vay Allah'ını seveyim seni.
Gel şefim gel al. Muhteşem Bursa kebabımız, harika lezzetler. Bursa'dan Almanya'ya taşıdık özel lezzetlerimizi. Bol tereyağlı İskender.
Bursa'ya gitmeye gerek yok.
Bursa'yı Almanya'ya getirdik. Mannheim'ların ayağına getirdik. Artık Bursa'ya burada rahatlıkla ürünlerini burada alabilirler.
Üç kişilik değil mi şimdi?
Harika özel üç kişilik misafirlerimize sunum yapacağız.
Turan kardeşim sensin değil mi?
Evet.
Turan Demir, operasyon şef.
Yola devam. <laughs>
Evet, yola devam. Burada her şeyin tazesi. En güzeli burada. Benim yalnız yüreğim cesur oldu, rezil oldu. Orijinal girdik efendim. Hepsi burada. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhabalar usta. Uh, bu ne ya? Nedir bunlar?
Pirzola.
Pirzola.
Meşhur pirzolalarımız burada.
Gir abi. Meşhur pirzola Adana.
Adanalarımız, tavuklarımız, İnegöllerimiz, köfte.
Tavuklar burada. İnegöl. Sen nerelisin?
Ben Adıyamanlıyım.
Adıyaman'a gidek. Kahtalı Mıçı'ya gidek.
Adıyaman'a gidelim. Aynen.
Selam söyle Adıyaman'a.
Aleykümselam. Bütün Adıyaman'daki hemşerilerimize selamlar. Almanya'da, Mannheim'da, Bursa Kebap Evi'nde.
Ne güzel. Evet, aslan gibi yer burası. Evet, görüyorsunuz efendim. Köftelerimiz burada. Her şey burada. Görelim abi, bunu da görelim.
Buyur abi.
Bu nedir?
Hamburger.
Hamburgerin kralı burada. Bak bak bak. Sen nerelisin?
Bursalı.
Ha, Bursa, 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 Bursa. Hepsi Bursa evet Allah. Evet, çok güzel. Görelim. Dönerler burada. Tertemiz. Çok güzel. Pınar oldu, sel oldu. Gözyaşlarım pınar oldu. Pınar oldu, sel oldu. Allah Allah, şuraya bak. Maşallah, maşallah. Bursa, İskender, Bursa. Evet, altmış üçe götür. Evet, dönere gel abi. Kes abi. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olasın.
Tavuk şey mi bu döner? Et.
Bu yaprak döner, bu kıyma döner.
Ha ne güzel.
İskenderlik olan o, bu daha çok porsiyonlar için.
Nereli bu döner?
Bu e, yaprak döner zaten Türkiye'ye ait bir şey ama İskender tabii ki Bursa menşeli.
Sen nerelisin?
Ben aslen Muş.
Muş.
Evet efendim.
Burası Muş'tur. Yolu
Yolu yokuştur.
giden gelmiyor.
Acep ne iştir.
Evet, helal olsun. Herkes burada usta, helal olsun. Dertler gün olur biter, sağlık olsun yeter ki. Dikenlerde gül biter, sağlık olsun yeter.
Merhabalar.
Ne haber?
İyidir, çalışıyoruz. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Mekanımız güzel ama ha, helal olsun. Doldu.
Mekanımız çok güzel.
Sen nerelisin?
Ben Eskişehirliyim.
Eskişehir'e selam.
Evet.
Bak bu da Eskişehirli.
Eskişehir'e selam olsun.
S S S K K K Eski eski S.
Ki eski eskiye.
Haydi bakalım. Eyvallah. Merhaba, كيف الصحة؟
الحمد لله. <laughs> عربي مو زين. Also كلش حلو.
كويس هذا الدونات؟
كلش حلو.
Sen Türkçe biliyor musun? Nasıl bizim dönerimiz?
Çok güzel, lezzetli.
Lezzetli değil mi?
Evet.
Başka lezzet bulamazsın burada başka yerde.
Mannheim'da bunun kadar lezzetli yok zaten.
Mannheim'de bunun kadar lezzetli yok diyor. Bak görüyorsun değil mi baba? Allah'ını seveyim. Evafi kalbi. Evafi.
أهلا أهلا.
Ehle ve sehlen diyor. Ehle ve sehlen. Evet, evet efendim. Afiyet bal şeker olsun. Merhabalar.
Merhaba.
Nasıl? O bitirmiş maşallah. Kaçıncı bu?
Birinci.
Bir. Güzel miydi?
Evet, çok güzel.
Sen beğendin mi?
Ee, ben
Yedin bitirdin. Güzel. Sen nasıl beğendin mi bakayım?
Süper, çok güzel.
Vallahi her zaman geliyor musun buraya?
Çok güzel. Yok, biz ilk defa geldik.
Artık her hafta gelirsin üç dört defa.
Yani iki haftada bir diyelim biz.
Mutfak, mutfaktan kurtul.
Evet. <laughs>
Nerelisin?
Karslıyım.
Kars. Kars bizim. Evet, oradan selam söyle.
Selamlar.
Evet. Merhaba kardeş.
Merhaba.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, teşekkürler, iyiyiz.
Kaçıncı bu Allah aşkına?
Bu bir buçuk.
Bir buçuk. <laughs> Maşallah.
Ben seviyorum Adana onun için.
E, afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Uzaktan mı geldiniz?
Evet, uzaktan geldim.
Nereden?
Würzburg tarafındayım.
Ta Duisburg tarafından gelmiş. He?
Würzburg, yüz, yüz, yüz seksen kilometre.
Olsun, tamam işte. Kimisi Stuttgart'tan geliyor, kimi Karlsruhe'den geliyor. Lezzet arayanlar buraya gelecek.
Sağ ol.
Lezzet burada değil mi?
Evet, lezzet burada, bir daha geliriz.
El salla buradan selam bakayım. Hadi el salla. Evet efendim, burada vitamin çiftliği. Mesela bu, anlat bunu, nedir?
Efendim o üzüm şırası. Bursa'da özel öküz gözü siyah üzümün suyu. İskender'in yanında en çok tercih ettiğimiz ürün şıradır efendim. Hazmi kolaylaştırıyor. Şıra on numara beş yıldız. Bursa Gemlik'te özel üretiyoruz.
Doldursun bakalım nasıl.
Bir şıra alalım sayın şefim.
Şuna ver babacığım.
Yanında limonata var değil mi abi?
Limonata ayrı, şire ayrı.
Lim limonatamızı kendimiz...
Şıra, şıra diyor ki ömrü böyle on yaş daha uzatılmış.
Aynen öyle. Aynen uzatıyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Baba öyle diyor.
Aynen.
<laughs> Doğru.
Vitamin deposu.
Karaciğere kan pompalıyor.
Aynen.
Vücudun direncini artırıyor. Hazmı kolaylaştırıyor. Lezzeti harika bir ürün. İskender'in yanında on numara.
Damarları açıyor.
Aynen.
Limonata kendi limonatamız.
Vitamin bombası.
Limonatayı kendimiz kendimiz limonata üretiyoruz.
<laughs> Vitamin bombası.
Özel yapıyoruz efendim.
Hadi doldur kız.
Ee,
Doldur, doldur, doldur.
Bir bardak biraz
şalgam
Yavaş, acele etme, yavaş, sakince.
Yeter, yeter, ver.
ver bakalım bir tane doldursun.
İşte bunun adı şira. Ne var içinde bunun?
Öküz gözü siyah üzümün suyu.
Öküz.
Orijinal doğal.
Öküz.
Bursa'da siyah öküz gözlü üzümün suyu.
Öküz gözü, öküz gözü üzümü. Allah Allah. Üzümün suyu. Özel yani, özel üzüm suyu.
Bir bardak versene bana.
Kur'an'ıma lokum. Lokum. Bütün damarları tıkanmışsa insanın açıyor. Değil mi?
Aynen öyle, aynen.
Evet. Evet. Evet efendim.
Ayran mayran zaten kendi.
Yani burada her şey değişik, her şey güzel, her şey lezzetli. Değil mi baba?
Evet.
Nasıldı döner?
Eee, çok lezzetliydi, çok güzeldi.
Yeni açıldı bak, devamlı geliyor musun buraya?
Evet, biz eee, yok devamlı gelemiyoruz. Biz uzaktan geliyoruz. Yaklaşık iki yüz kilometre uzaklık.
Uzaktan geliyorlar.
Evet ama e, çok lezzetli bir yer.
Sen beğendin galiba.
Evet, çok güzeldi.
Artık her hafta buradasınız uzaktan uzak.
Aynen.
Bir de paket yapıyorlar bakın. Sayın seyirciler ne güzel.
Bu gece mutlu gece, bu mutluluk bitmesin. Davul güm güm.
Afiyet olsun, bal şeker olsun. Rafile kalbek ammo.
<laughs> Nichts verstehen.
Bu schön, lecker.
Deutsch, ja, lecker. Lecker, gut.
Lecker. Jawohl, hier. Lecker machen Sie hier. Zusammen. Hadi alkış zusammen. Ha. Jawohl. Schön. Biri Atilla, biri Ramazan. Atilla Bey'le konuştuk az önce. Ramazan kardeşim geldi, Ispartalı. Allah Allah. Aslan kardeşim. Merhaba, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler, sağ olun efendim.
Ne güzel yapmışsınız burayı ya. Helal olsun. Kime mikrofon uzattıysam diyor ki şu Stuttgart'tan geliyorum.
Aynen her şey.
Bir tanesi ta Saarbrücken'den gelmiş. Aramış, bulmuş ve her zaman geleceğiz diyor.
Aynen, aynen efendim. Her zaman bekleriz efendim bütün misafirlerimizi. Bursa Kebabı olarak sekiz ülke yüz on şubeyle hizmetteyiz.
Evet.
Daha da devamını inşallah getireceğiz. Hep beraber. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz.
Yaparsın sen ya. Siz hep beraber. Tabii aslan gibi. Bak burada Erkan Baba var. Atilla kardeşim var. Ondan sonra Ramazan zaten sağlam. İsmet kardeşim var. Hepsi burada. Onlar beraber olduğu zaman, burayı idare ettikleri zaman dört dörtlük bir mekana yüz dörtlük olur vallahi, yemin ediyorum.
Aynen efendim. İnşallah Allah'ın izniyle Şu an e, dediğim gibi e, sekiz ülke yüz on şubeyleyiz. Ama hazırda şu an bekleyen bir dört şube daha projemiz var.
Nerede?
İnşallah Düsseldorf, Dortmund, Köln olarak belirledik.
Oh süper. Vallahi güzel.
Oralarda geliyor yakında. E, her şey en güzel hizmet verebilmek için.
Burası oturdu zaten ya. Herkes burayı biliyor.
Yani
Bana herkes abi diyor Mannheim'de bir yer açılmış. Ula Bursa mı diyorum. Evet nereden biliyorsun? Ula bilmez miyim dedim zalim. <laughs>
çok güzel efendim. Ayağınıza sağlık. Teşekkürler size de buraya da geldiniz. Misafirimiz oldunuz, konuğumuz oldunuz.
Şimdi yirmi dört saat açık mı burası?
Yok. Ee, sabah on şimdilik, a, a, gece on iki. Hafta sonları bire kadar açığız gece.
Ha ne güzel.
Aynen.
Kahvaltı olayı nasıl?
Ee, başlayacağız. Şu anda başlayamadık.
Başlayacağız.
Biraz yoğunluktan dolayı ama e, bir iki haftaya başlıyoruz.
Evet, kahvaltı konseptimiz var.
Şurada ne güzel bir kahvaltı olayı olur biliyor musun sabahları? Allah, hele yazın.
On numara.
Aynen şurada.
Biraz serin hava.
Süper ya. Vallahi billahi. Merkez süper. Mannheim göbeğinde Marktplatz'ta öyle bir mekan yok, yok, yok. Olmaz da. Bir de Bursa evi olduğu zaman zaten dört dörtlük bir mekan. İşte Bursa Kebap Evi. Dünyanın en güzel menüsü Bursa Kebap Evi'nde, o da Mannheim'de. Evet. Bir diyeceğim var mı Ramazan abi?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sen?
Buraya kadar geldiniz.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık vallahi.
Vallahi.
Daha ne isteyeyim?
Gelsinler diyorsun.
Bayburt'u bile söyledin yani.
Bilmeyenler Bayburt'ta söyle tabii.
Bayburt şarkısını bile söyledin yani.
Isparta'nın da gülü burada. Değil mi?
Aynen.
Aynen efendim.
Bayburt şarkısını söyledin. Daha ne isterim?
Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Başka ne var? O nereliydi? Bir tane Iğdırlı. Iğdır'ın hangi şarkısı vardı? Murat?
Abi Iğdır'ın hangi şarkısı var? Ağrı Dağı'nın eteğinde var. Başka da bilmiyorum.
Ağrı dağın eteğinden uçan güvercin olsam, türkü olsam dillerde, cane cane.
<laughs> Uçan güvercin olsam, bülbül olsam dillerde, cano cano.
Hadi bakalım. Evet efendim. Selam sevgiler efendim. İşte mekanımız. Her şeyiyle dört dörtlük. Bursa Kebap Evi.
Hep yalan söylerler, hiç sır vermezler. Erkekler, erkekler, ah şu erkekler. Gözleri dışarıda durmaz gezerler. Çapkınlık yaparlar.
Evet sayın seyirciler. İki tane patron oturtturduk vallahi. Biri İsmet abi, biri de Ramazan abi.
Merhaba efendim.
Evet.
Hoş geldiniz.
Bir tanesi Malatyalı. Malatya, Malatya bulunması için.
Güzel Malatya. Evet.
Bir tane de Ispartalı. Gül, gül diyarı. Bir aç şunu yiyelim bakalım nasıl yiyeceksin abi.
Evet efendim.
Hatay, Hatay usulü evvelallah bizim memleketten. Malatya'nın kayısısı da olsa yesek. Vallahi değil mi?
Çok güzel olurdu. Çok güzel olurdu yani.
Evet abi.
Tam tamamlamış.
Bu nedir abi?
Katmerimiz, meşhur katmerimiz.
Ha.
Mis gibi. Buyurun, herkese afiyet olsun.
San İsmet abi.
Diyelim.
Oo, süper.
Şöyle alalım.
Nasıl, sıhhatin nasıl?
Çok güzel.
Baba ne yapıyor baba?
Baba çok iyi.
Babaya buradan selam söyleyelim. Bir tanedir.
Baba selamlar.
Yıllardır çalıştık onunla, ekmek yedik ondan. Dükkan da çok güzel, hayırlı olsun, süper.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ortaklar süper, insanlar iyi, hepsi güzel. Atilla abi de iyi, hepsi. <laughs> Atilla abiye ver bir tane. He.
Künefemiz özel Türkiye'den geliyor efendim. Böyle efendim.
Isparta'ya gel, Malatya'ya da gidelim.
Malatya'ya gidelim. Buyurun, katmer meşhur katmerimiz.
Evet. Bakalım katmere böyle elimle. He. Hmm.
Mis gibi.
Atilla abi de yiyor bak. Hepsi mi koyacağım?
Yok abi, hepsi çok olur. Hepsi çok olur.
Eline sağlık, çok güzel olmuş vallahi.
Afiyet olsun. Bütün lezzetler kendi üretimiz, kendimiz yapıyoruz. Ee, dondurma ve kaymakla servis ettiğimiz zaman daha lezzetli, daha harika oluyor.
Bir de ustaların, patronların yanında olduğu zaman süper değil mi?
Birinci lezzet, birinci elden çıkıyor bütün.
Bu güzel patronların idaresinde olan bu güzel yer her yerde on numara velallah. İnşallah on tane daha açacaklar değil mi?
İnşallah efendim.
on.
Aynen.
Almanya'da hedefimiz yirmi sekiz tane. iki bin yirmi beşe kadar yirmi sekiz tane.
yirmi sekiz demek Giresun demek, Giresun. kırk, kırk dört yap, kırk dört. <laughs> otuz iki.
otuz iki dolar.
altmış dokuz.
Hadi. Evet efendim, afiyet olsun, sevgiler, el sallayalım. Malatya'ya, Iğdır'a, Isparta'ya, Erzurum'a, Dadaşlar'a. Hadi.
Aklına erkekler, erkekler, ah şu erkekler.
Ahmet'i, Mehmet'i, Ali Veli'si, hiçbiri birinden farklı değil ki. Hepsi de egoist, önce kendisi. Erkekler, erkekler, ah şu erkekler.
Kimisi kahvede, kimi maçlarda, kimisi meyhane, kimi barlarda. Karısı çocuğu.
Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sundu.
Yerin gönlümde mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor deniz.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık.